Merhaba sevgili öğrenciler. Bitki ve hayvan grubunda olmayan, besinleri küflendiren, hamurun mayalanmasını sağlayan, bazı hastalıklara neden olan, bazı türlerini ise besin olarak tüketebildiğimiz canlı grubu sizce ne olabilir? Evet, doğru, mantarlar. Haydi mantarlardan biraz bahsedelim. Doğada yaygın olarak bulunan mantarlar toprakta, nemli ortamlarda, besinlerde ve canlıların üzerinde yaşayabilir. Mantarlar fotosentez yapamaz ve kendi besinini üretemez. Bu nedenle bitki grubunda yer almaz. Bazı mantarlar ise canlı kalıntılarını dönüştürerek doğal dengenin korunmasında rol oynar. Mantarları şapkalı mantarlar, küf mantarları, maya mantarları ve parazit mantarlar olarak 4 grupta inceleyelim. Şapkalı mantarlardan biraz bahsedelim. Şapkalı mantarlar nemli topraklarda yaşar. Zehirli ve zehirsiz olan türleri vardır. Burada bir uyarı yapalım. Zehirli ve zehirsiz mantarları ayırmak uzmanlık gerektirdiğinden doğada bulunan mantarları tüketmemeliyiz. Zehirsiz bazı türleri ise besin olarak tüketilebilir. Peki bunlar hangi mantarlar olabilir? Kültür mantarları. Zehirsiz olan bu mantarlar besin değeri bakımından zengindir. Diğer bir mantar grubu maya mantarlarıdır. Mikroskopla görülebilir. Maya mantarları uygun sıcaklıkta, su ve besin bulunan ortamlarda çoğalabilir. Hamurun mayalanmasında rol oynar. Şimdi de küf mantarlarından bahsedelim. Açıkta bırakılan nemli ortamlardaki ekmek, salça, peynir, sebze ve meyve gibi besinlerin üzerinde çoğalarak bu besinlerin bozulmasına yol açar. Siz de zaman zaman bu durumla karşılaşmışsınızdır. Küflenmiş besinlerin tüketilmesi sağlığımızı olumsuz etkileyebilir. Bu nedenle dikkatli olmalıyız. Bazı türleri ise ilaç yapımında kullanılır. Örneğin penisilin isimli antibiyotik küf mantarından elde edilmiştir. Küf mantarları da mikroskopla görülebilir. Mantarların diğer bir grubu da parazit mantarlardır. Maya mantarları ve küf mantarları gibi parazit mantarlar da mikroskop yardımıyla görülebilir. Parazit mantarlar canlıların üzerine yerleşip çeşitli hastalıklara neden olur. Bebeklerin ağzında oluşabilen pamukçuk, saçların dökülmesine neden olan saçkıran hastalığı, tırnak yapısını bozan tırnak mantarı gibi birçok deri hastalıklarına parazit mantarlar sebep olur. Hastalık yapan mantarlar canlıdan canlıya geçebildiği için kişisel eşyalarımızı ortak kullanmamalı, temizliğe dikkat etmeliyiz.
Bitkilerden farklı bir grupta incelenen mantarlar hakkında bilgiler paylaştık. Hoşça kalın.